Karabağ yaklaşık 30 yıl süren işgalin sona ermesiyle büyük bir değişim yaşıyor. Azerbaycan zaferin ardından bölgeyi adeta şantiyeye çevirdi. Türk firmalarının da katıldığı imar çalışmalarında bir yıl geride kaldı. Peki bu süreçte neler yapıldı, neler planlanıyor? Ayrıntıları bu saatin son haberi olarak Dosya Haber'de.
Azerbaycan 30 yıla yakın Ermeni işgali altında kalan Karabağ'ı geçen yıl kurtardı. Hemen ardından bölgede hızlı bir yeniden imar süreci başladı.
Qarabağı və Şərqi Zəngəzuru cənnətə çevirəcəyik. İnsanlar ora qayıdacaq, rahat öz dədə-baba torpağında yaşayacaqlar.
Hayata geçirilen ilk büyük proje Füzuli Uluslararası Havalimanı oldu. İşgalden kurtarılan topraklardaki bu ilk uluslararası havalimanı sadece 8 ayda inşa edildi. 26 Ekim'deki açılışına Cumhurbaşkanı Erdoğan da katıldı.
Bölgenin imarında alınan mesafe hem Azerbaycan hem de bölgemiz için gurur, aynı zamanda umut vericidir. Kardeş Azerbaycan'a tüm imkanlarımızla destek olmaya devam edeceğiz.
Bu süreçte lojistik ve altyapı hizmetlerinin geliştirilmesi büyük önem taşıyor. Çalışmalarda Türk firmaları da yer alıyor.
Türkiyə şirkəti iştirak edir, bu təbiidir. Çünki qardaş ölkə olan Türkiyə bütün bizim bərpa işlərində fəal iştirak edəcək.
Ermenistan'ın döşediği mayınlardan temizlenen araziler için imar planları hazırlandı. Amaç, Karabağ'da yaşamın hızlı bir şekilde eski haline dönmesi.
Azərbaycan işğaldan azad olmuş ərazilərimizdə ən müasir, ən modern bir urban planning və şəhər və köylərin yapılması konseptinə uyğun olaraq böyle bir proqramın həyata keçirilməsini və şərəfli bir şəkildə, güvənli bir şəkildə Azərbaycana məcburi köçkünlərinin də öz torpaqlarına qayıtmasını təmin etmək amacımızdır.
Bölgedeki önemli projelerden biri de Füzuli'den Şuşa'ya uzanan yol. Füzuli-Zengilan ve Füzuli-Şuşa yolları için çalışmalar başladı.
Hal-hazırda 13 layihə üzrə Qarabağda yol çəkilişi davam edir. Bunlardan 101 kilometr uzunluğundakı Zəfər yolumuz demək olar ki, iş yekunlaşıb. Əhmədbəyli Füzuli Şuşa 6 və 4 cərgəli avtomobil yolumuz hal-hazırda çəkilir.
Bölgede yaklaşık 200 kilometrelik otoyol yapıldı. Azerbaycan-Nahçıvan bağlantısını sağlayacak Zengezur bölgesine uzanan otoyolun inşası da devam ediyor.
Zəngəzur dəhlizinə gedən yolumuz layihənin uzunluğu 123,8 kilometrdir. Hal-hazırda o layihə üzrə işlərin 40%-i yerinə yetirilib. Hədəflədiyimiz odur ki, layihəni inşallah 2024-cü ilə planlaşdırılıb.
Karabağ'da 4 yılda 1338 kilometre yol yapılması planlanıyor. Demiryolu çalışmaları da başladı.
Bölgede normalleşme başlamasıyla birlikte Bakü'den çıkacak tren Sabirabad istikameti üzerinden şu anda bulunduğumuz Horadiz'e varacak. Yeni demiryolu projesiyle birlikte buradan devam edecek, Zengezur koridoru üzerinden Nahçıvan'a ulaşacak.
Zengilan ve Laçın'da yapılacak iki havalimanı da bölgeye alternatif ulaşım sağlayacak.